Yiğitler diyarı Kırşehirli Hasan, İnli Murat köyünde merhaba dedi hayatına. Hayalleri vardı. En büyük hayali Ayşe. Ayşe'sine kavuşmaktı. Gittiler, istediler Ayşe'yi. İki sevdalı yürek, iki parça can kavuştular. Ayşe 17'sinde güzeller güzeli, Hasan 20'sinde çakı gibi delikanlı. İşte tam o sırada Batı'nın bağrını hançerleyen düşman musallat oldu topraklarımıza. Hasan'ın ve Ayşe'nin mutlulukları da hasrete bıraktı yerini ve yarım yamalak kalıverdi. Pek çok sevginin yarım kaldığı gibi. Davullar, zurnalar çalıyordu köy meydanında. Adeta düğün yeri gibiydi. O ve arkadaşları gidiyorlardı. Çanakkale'ye gidiyorlardı. Onlar gibi vatanın her köşesinden binlerce yiğit gidiyordu. Hem de bir daha dönmemek üzere. Ve geldiler. Ne davul sesi vardı, ne de zurna. Hasan, Conk Bayırı'ndan seyrediyordu Çanakkale'yi. Onun gibi etrafında Hasanlar, Mehmetler, Mustafa'lar vardı. Top tüfek sesleri almıştı davul zurnaların yerini. Düşmanlar yaklaşıyor, mermiler havada yağmur misali uçuşuyordu. Kocatepe adeta yanıyordu.
Tam o sırada bir top mermisi düştü Hasan'ın yakınlarına. Sol bacağına isabet etti mermiden kopan bir şarapnel parçası ve ağır yaralandı yiğit Hasan. Bodur Mustafa kucakladı hemen Hasan'ı. Kısa ömrü ve Ayşe'si bir film sahnesi gibi geçiyordu gözlerinin önünden. Son sözleri döküldü birer birer ağzından. Bırak beni Mustafa, bırak. Ver şu yerdeki tüfeği de bir mermi daha sıkayım. Sıktılar da son nefeslerine kadar. Bir mermi ve bir mermi daha. Vermediler vatan toprağının bir karışını bile düşmana. Çünkü onlara sadece savaşmak değil, ölmek emredilmişti. Ruhları şad olsun.